Selamlar. Ee, Bu videoda iki çarpı iki Rubik küpünün ilk aşamasının nasıl yapıldığına bakacağız. İlk önce küpümüzü yapmak için kendimize bir renk seçiyoruz. Ben kendime beyazı seçtim. Bakın burada beyaz parça üstte. Burada e, bu turuncu parçanın yanına turuncu bir parça gelmesi lazım ki, beyaz ve turuncu bir parça gelmesi lazım ki renk bütünlüğünü sağlayalım. sağlayalım. Bakıyorum parçam burada, beyaz ve turuncu parça. Bunu gelmesi gereken yerin altına getiriyorum. Getirdim. Ve ondan sonra aynı üç çarpı üç zeka küpünde köşeleri yerleştirmek için yaptığımız hamleyi yapıyoruz. Yani aşağı, aşağı, sol, yukarı. Bu kadar. Şimdi e, bu kısmımız oldu. Bunun yanına şimdi yeşilin yanına yeşil gelmesi lazım. Onun için parçamı arıyorum. Buldum, bakın burada beyaz, yeşil ve kırmızı parçam. Bu parçayı gelmesi gerektiği yerin altına getirdim. Bakın parçam burada. Geleceği yer burası. Ondan sonra yine üç çarpı üç zeka küpündeki gibi başlıyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı. Bakın burası da geldi. Şimdi en son olarak zaten bu parçam geldi. Bunun yanında kırmızı parça gelmesi lazım. O parçam burada. Onu getirdim altına. Yine aynı şekilde üç çarpı üç zeka küpündeki gibi aşağı, sol, yukarı. Küpümüzün ilk katmanı bitti. İkinci katmanın nasıl yapıldığını da kartlardan bulabilirsiniz.